Bu videoda nasıl WordPress sitenize yeni bir ürün ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bunun için öncelikle ürünler kısmından yeni ürün ekleye geliyoruz. İnternetim yavaş olduğu için burası biraz geç yüklendi. Buraya ürün adını yazıyoruz. Deneme. Ürün ismimizi yazdık. Buradaki açıklama e, uzun açıklamamız olur genelde. Yani tabi isterseniz yaz, yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Buradaki de kısa açıklamamızdır. E, bu yanına gözükür. Yani temadan temaya göre değişebilir. Genelde aşağıdakine yazmanızı öneririm. Ürünümüzün adını girdikten sonra aşağı iniyoruz ve buradan kategorisini seçiyoruz. Biz mesela hangi kategoride yayınlanmasını istiyoruz? Mesela diyelim ki hediyelik ürünlerde yayınlanmasını istiyoruz. Başka iki üç kategoride de yayınlanabilir. Onu seçebilirsiniz. Hediyelik ürünler kategorisini seçtik. Ben zaten kategorileri oluşturmuş oluyorum sitenizde. Ürün görselini ayarlamak için, yani bu kapak fotoğrafı olacak. Ürün galerisi de ürünün diğer fotoğraflarını içerecek. Ürün görselini, ürün resmini ayarlaya basıyoruz. Dosya yükle diyoruz. Dosya seçin diyoruz. Az önce aldığım bir fotoğrafı buraya ekledim. Ürün resmini ayarlaya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an ürün resmi ayarlandı. Mesela başka fotoğraflar da yüklemek isteyebilirsiniz. Buradan yükleyip yine o fotoğrafları seçebilirsiniz. Ben mesela buradan şu iki fotoğrafı seçeyim ve galerisini ekleyeyim. Galeriye ekleme işlemini yaptık. Burada normal fiyat var. Mesela burada normal fiyatı otuz lira. Ama siz bunu indirimli bir şekilde yirmi T L'ye koymak istiyorsunuz. Ya da direkt normal fiyatını ya normal fiyatını da yazabilirsiniz. Ya da indirimli satış fiyatını yazarsanız o ürün in-, indirimli bir şekilde gözükmüş olacak. Sonrasında ürünümüzü yayınla düğmesine basıyoruz yukarı çıkıp ve deren tasarım nokta com sitesine girdiğimizde hediyelik ürünlere giriyoruz ve gördüğünüz gibi burada bu şekilde gözüküyor. İndirim ibaresi bulundu. İsterseniz indirimli bir şekilde yazmayabilirsiniz de. Şu an bu şekilde gözüküyor. Hatta size göstermek için buraya açıklama bir, açıklama iki yazdım. Güncelle düğmesine bastım ve ürünümüz şu an güncellendi. Sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi uzun açıklamayı bu aşağıya yazmış oluyoruz. Yani buraya açıklama bir ve diğer o kısa açıklamada burası açıklama iki, yani aşağıdaki açıklama kısmı. Bu şekilde ürünlerinizi, yeni ürünlerinizi ekleyebilirsiniz.